Hı. Bulaşıklar bitti. Hı. Aksana. Hadi ak. Nicole. Hı. Gider tıkandı. Lavabodan su akmıyor.
Nasıl yani?
Bir pompayı verir misin?
Aa, tabii tabii. Al bakalım.
Hadi. Yok olmuyor Nicole. Akmıyor, gitmiyor bu giderdeki. Bir tamirci mi çağırsak?
Bence evet.
Tamam, sen arar mısın? Ben biraz daha uğraşayım.
Tabii.
Elimle deneyeceğim bir de.
Aa, Haydar abi merhaba, Nicole ben. Ya bizim mutfaktaki su gideri tıkandı galiba. Hemen oyuncak kafeye gelebilir misin?
Yani bugün büyük bir sitenin tesisatını yapıyorum. Dolayısıyla gelemem. Akşama kadar sürer burası.
5 dakikalık bir iş. Ne olur 2 dakika geliver ya.
Şu anda tam sitede şeydeyim, bu kanalizasyonları açtık. Gelemem.
Peki tamam. Teşekkür ederim gene de. Tamam, kolay gelsin Haydar abi.
Ne diyor? Geliyor muymuş?
Hayır, ancak yarın gelebilirmiş.
Aa.
Mehmet'i arayayım.
Evet, başka bir tesisatçı arayalım.
Tamam. Alo Mehmet.
Alo, merhaba, buyurun.
Aa, merhaba, ben Mehmet Usta ile görüşecektim.
Aa, yanlış numara sanırım.
Aa, kusura bakmayın. Çok özür dilerim. İyi günler. Ay, numarayı sanırım yanlış kaydetmişiz.
Ay aksi.
Başka kim var?
Başka bir tesisatçı daha.
Evet, dur bir saniye, hemen buradan bakayım. Tesisatçı. Alo, bonjour Jacques.
Aa, bonjour madame.
<laughs> Nicole ben. Ya Jacques Usta, bizim giderimiz tıkandı. Oyuncak kafeye gelebilir misin hemen? Hemen lütfen, çok acil.
Aa, çok sorry, gelmeyi çok isterdim ama ben şu anda zaten bir iş üstündeyim. Dolayısıyla buradaki iş akşam ancak biter.
Ay bu da akşam diyor.
Biz akşamı bekleyemeyiz. Yok.
Ay aksi.
Peki tamam. Yine de teşekkür ederim Jacques Usta. Kolay gelsin. Au revoir.
Au revoir.
Ay bu da gelemiyor.
Ayşe.
Bu böyle olmayacak yani. Bu biz giderin açılması lazım. Hiçbir iş yapamayız ki böyle.
Kendimiz el atacağız.
Kendimiz el atacağız.
Sen bunu becerirsin bence Ayşe.
Tamir aletlerini getireyim ben.
Aynen öyle. Ayşe halleder.
Evet. İşte geldim.
Tulum da yakışmış ha.
<laughs> Teşekkür ederim. Şimdi alttan boruyu çıkartmak gerekiyor.
Evet.
Anahtarı alayım önce.
Bu olur mu Ayşe?
Hayır, İngiliz anahtarı.
İngiliz anahtarı. Hah, al o zaman.
Evet, hadi bakalım. İneyim aşağıya.
Akıyor mu? Gevşettim.
Hayır, hayır. Aa, Ayşe galiba akıyor.
Akıyor, üstüme akıyor.
Ayşe iyi misin?
Islandım.
Ay, dur, şurada havlu var. Al bebeğim.
Neyse ki açıldı.
Ayşe Usta çok iyi iş başardın.
Ah, teşekkür ederim. Neyse ben gidip bir üstümü değiştireyim. Şunu alayım.
Tamam. Görüşürüz arkadaşlar.